Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Irfan Can ve kanalıma hoş geldiniz. Efendim nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve keyfiniz yerindedir. Arkadaşlar sabah saatin dokuz buçuğu ve bugün günlerden bir Mayıs Perşembe. Yeni kameramla ilk videomu çekiyorum. Aslında ilk videom dediğim şu şekilde. Bu kamera e, yayınlar için aldığım bir kamera ve bununla birlikte yayınlara başladım TikTok'ta. E, açıklama kısmında zaten görebilirsiniz. Orada da çok güzel oyunlar oynuyorum. Bunun yanında uykudan uyandığım gibi şu an video çekmem gerekti. Neden? Ee, çünkü YouTube'a geri döndüm ve Valorant içerikleri ürettiğim bir dönem vardı hatırlarsınız. Buna bir yıl ara vermiştim. Komple YouTube'a ara vermiştim. Şu an tekrardan geri döndüm. Çok da lafı uzatmak istemiyorum. Direkt bugün e, Valorant'ın yeni Battle Pass'ini ve yeni koleksiyonunu incelemek istiyorum. Gelin yeni güncellemede neler varmış onlara bir göz atalım. Evet. Şimdi yaklaşık üç dört Battle Pass falan ben Valorant'ı da oynamadım. Ee, videolarını da izlemedim. İçine de girmedim. Bunun yanında gelen hiçbir şey görmedim. Birçok yeni e, Battle Pass, birçok yeni paketi falan kaçırdım. Neler gelmiş, neler gitmiş biraz bakalım. Hediye sistemi diyor. E, vakti geldi. Hediye sistemi nihayet oyundaki yerini aldı. Arkadaşlarının asistiyle koleksiyonunu genişlet. Bu ne demek? Bunu bilmiyorum. Bilenler varsa yoruma yazabilir. Savaş bileti hatıralar geçidi. Güzel. Evrim koleksiyonu gelmiş. Güzel. Bunu izlemedim. Evrim koleksiyonu ama şöyle baktığım zaman biraz bana şeyi hatırlattı. Evory koleksiyonu var ya. Çok pişmanım. Keşke o zaman oyunda olsaydım ve onu alabilseydim. Ama şu an alan arkadaşlarımla oynadığım kadarıyla çok daha mükemmel vurdurmadığını biliyorum. O yüzden hadi gelin başlayalım. Savaş biletinde arkadaşlar direkt Büyü Bağı Frenzy olarak ilk e, savaş biletinin üç normalde silahı olur. üç paket silahı olur kostümü. Bu birincisi. Hala değişmediyse aynıdır. E, şöyle bir bakıyorum, çok da basit. Hala çok büyük bir gelişme olmamış. E, bunun yine Büyü Bağ'ın Uğur'u, Radianite. Böyle bir kart. Aa, Exo'ya benziyor bu kostüm. <clears throat> Exo diye bir paket var ya, ona çok benzettim. Solar X Odin'miş. Güzel. Yani sadece Battle Pass kullanan insanlar için güzel kostümler. Bu şekilde spreyler. Klasik, çok böyle wow olduğum bir şey yok açıkçası. Spreyi çok çoğaltmışlar sanki. Eskiden bu kadar yoktu.
Evet. Ha, bu arada diğer pakette bu şekilde. Biraz daha güzel bence. Harbor kartı. Bu güzelmiş bak. Oo. Raya. <clears throat> Beta anahtarı. Bacak G G. Aa bak bu da çok güzelmiş. Phantom'ı evet gerçekten kapanışlı bir silaha benziyor ama kapanışı yok. Çok fazla sprey yapmışlar ben olmadığımdan beri. Bu da güzelmiş. Reyna kartı da güzel. Hı. Aa, nasıl yani? Bunu bedava mı veriyorlar? Ölüm sancağını. Geçen Battle Pass'i almıştım. Sırf neden aldım? Taktikayı var diye aldım. Şu an bunu bedava vermeleri üzdü. Herkes de olacak o zaman bu. Bir anlamı yok. Hiçbir anlamı yok. Bu Battle Pass almanın hiçbir mantığı yok yani. Aa bak bu güzelmiş. Bunun için alınabilir aslında. Ama buna benzer bende zaten iyon enerji kılıcı olduğu için çok da önemli değil. Şerif de güzelmiş. Yani açıkçası şunun için almayı istiyordum. Ama bunun şu an bedava olduğunu gördükten sonra hiç gerek olmadığını fark ettim. O yüzden Battle Pass'i beğenmedim. Ve almaktan vazgeçtim. Güzel. Onun yanı sıra arkadaşlar ben yokken tabii ki de şöyle bir silah gelmiş ve ben bunu geldiğim gibi almıştım. İçeride biriken V P'm vardı. E, videosunu çekmedim o yüzden içerik üretmediğim için. I'm Under Vandal. Gerçekten çok beğeniyorum. Siz de beğeniyor musunuz? Merak ediyorum. Bu şekilde. Şimdi ee, savaş biletini o kadar derinlemesine artık incelemiyorum. Çok ihtiyaç duymuyorum ama bunu almaktan vazgeçtim. Çünkü ölüm sancağı, o elde döndürülen şey bedava. O yüzden bence ihtiyacınız yoksa siz de almayın. Hiç gerek yok. Bu şekilde. Bir on beş saat sonra bir tane daha video gelir. Çünkü o zaman geliyor yeni silah seti de. Onu da inceleriz. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Çok ihtiyacım var. Tekrardan geri aktifliği kazanmak için. Allah'a emanet. Bay bay.